Herkese yeni bir market vlogundan merhaba. O kadar mutlu çekiyorum ki bu videoları. Gittikçe daha da mutlulaşıyorum yalnız bunları çekerken. Çünkü havalar da artık benim istediğim havalar. Böyle hafif kırık soğuk gibi üzerimden anlarsınız. Biraz böyle burnum üşüdü. Bence güzel gidiyor. Bu videoları neden çekiyorum? Her videoda tek tek söylüyorum. Hem kendi tüketim alışkanlıklarımı kontrol etmek hem de Türkiye'de bunlar çok merak edilen şeyler. Fiyat karşılaştırması yapıyor insanlar. Bu arada ben Türkiye'de de çok severdim market gezmeyi, fiyat karşılaştırmayı. Bu hafta yine evde bitenleri alacağız. Ama geçen hafta aşırı fazla et aldığım için muhtemelen birkaç hafta hiç et almayacağız. Market harcamalarım bence tahminim bir 10-20 euro daha aşağıya düşecek gibi geliyor bana. Bakalım bu hafta neler alacağız. Yine evime çok yakın olduğu için Rewe'ye gideceğim. Birkaç parça bir şey oradan alacağım. Sonra Aldi, Lidl, Kaufland gibi diğer Alman marketlerine gitmeyi planlıyorum. Bakalım neler yapacağız bu hafta. Hazırsanız video başlasın. Evde birkaç parça pet şişemiz vardı. Onları Rewe'nin önündeki alana bırakarak şöyle 2,21'lik Pfand fişimizi aldık ve Rewe'ye girdik. Karpuz almak istiyorum. Bir de muz alacağım yine her zamanki gibi. Ama muz çok pahalanmış. Neden böyle oldu bilmiyorum. 1,79, 1,99 ve 2,39'a var. Şimdilik almayayım madem öyle. 1-2 gün sonra alabilirim diğer marketlerden. Şimdilik ben bir karpuz alayım. Karpuzun da şöyle tanesi 3 euroya olan var, 5 euroya olan var, bir de kilosu 1,19'a olan var. Ben bu 1,19'a olanı çok seviyorum çünkü bu çekirdeksiz ve bal gibi. Geçen aldığımız şu karpuzlar çok iyi çıkmamıştı. O yüzden yine bundan alacağım. Şöyle küçüklerinden bir tane seçmeye çalışıyorum. Ve burada kavunu da indirimde gördüm. Tanesi bunun da, evet kilo değil. Aynen. Tanesi bunun da 1,99'muş. Burada da en güzel kavun bu. Başka şu kavunlardan da var aslında, şurada gördüğünüz kavunlardan. O 3,5'muş hatta, daha pahalı ama o bu kadar güzel değil. Şimdilik bundan alacağım. Bir tanesini hiç kesmeden camın önüne falan koyarım. Çünkü dolabımda böyle bir yer yok. Şuradaki indirim reyonlarında hiç işime yaramayacak şeyler var. O yüzden fiyatlarına bakmadım bile. Buradan bir tane ekmek alacağım. Yine her zamanki gibi şu 0,99'luk ekmeğimizden alacağım. Bu aslında küçük bir ekmek. Yani çok büyük bir ekmek değil. Bir iki kere de Poyraz bitiriyor bunu. Yani sadece kahvaltıda yiyor. Ama çok dolu dolu ve besin değeri biraz daha yüksek. Arkasında çünkü etiketi var. Şöyle hemen domates, salatalık vesaire onların fiyatlarına da bakalım. Bu arada salatalığım hala var. Domates aslında alsam alırım. Şurada da 99'a varmış bir tane domates. Bu tam böyle kaşık salatası için güzel bir domates. Bundan Bundan almayayım ya. Şimdilik şu çeri domatesten alayım bir tane. Bu 1,09'muş. Bazen bunlar 50 sente bile düşüyor. Çok küçük zaten, 250 gram. Bu da 1-2 gün yetse yeter. Ben diğer Aldi ya da Lidl hangisine gidersem oradan alacağım. Yavaş yavaş bu arada havalar soğuyor. Bugün hatta bayağı bir soğumuş havalar. Acaba havaların soğumasıyla mı alakalı bilmiyorum. Meyve reyonları biraz bana pahalı gelmeye başladı. Geçen haftadan hala bir tane mangoyu yiyemedim. O yüzden benim mangom duruyor. Şöyle başka ne meyve bakabiliriz diye baktım da üzüm var ama üzüm de almayacağım. Sebze reyonundan bir tane taze soğan alacağım. Geçen hafta çok lezzetli bir kısır yapmıştım. Yine aynı kısırdan yapabilirsem, tutturabilirsem belki yaparım. Şu maydanozdan alacağım. Bu ayıklanmış dümdüz maydanozdan bir tane alacağım. Bir tane de şu kıvırcık maydanoz gibi bir şey var ya. Bunun tam adını bilmiyorum aslında. İkisi de maydanoz da, yani maydanoz gillerden ama farklı ve ikisi de bu arada 0,85 sent. Şurada bir şey oldu. Burada bir pizza hamuru ve hazır pizza gibi bir şey var ama hiç pişmemiş bir şey. Dolap reyonu zaten burası da. Ve yine böyle işte grill peynirleri, yani ızgara peynirler vesaire bunlar var. Şurada da bir şurubumsu bir içecek var. Burada ithal peynirler, şarküteri ürünleri var. Buradan aslında ben geçenlerde bir tane peynir almıştım. Güzeldi de. Ama o nasıl şansıma öyle denk geldi bilmiyorum. Çok uygundu. Genel olarak diğer reyondaki diğer peynirlere göre bunlar biraz pahalı. İthal olduğu için hak veriyorum da açıkçası. Benim aldığım da geçenlerde şöyle delikli bir peynirdi. Çok uyguna gelmişti. Mesela şurada görüyor musunuz Roquefort? Üzerinde ne yazıyor? 4,49. Ben Roquefort değil ama Danish Blue'yu Türk marketinden 1,5 euroya almıştım. Yine böyle ortada bir indirim reyonu gibi bir yer var. İthal salamlar. Aslında ithal değil, Rewe'nin kendi markası ama biraz daha böyle premium İtalyan salamları, sucukları vesaire. Ve o yüzden fiyatlar da böyle 2 ile hatta 2,99'da 5,99 arası değişiyor. Şuralarda yazıyor. Daha 5,99'un üstünde bir fiyat görmedim. Peynir reyonları, peynir tabakları için bence güzel olabilir. Burada biraz daha çeşitli ürünler var diğer markaların. Onlar da mesela işte 7,5'a falan da varmış. 3,5 ile 7,5 arası. Bunda da bir mangolu yoğurt gibi bir şey var. Yanında da latte var. Bunlar da 0,99'a düşmüş. Burada Rewe'nin kendi yoğurdu var. Bu da 1,15'e düşmüş. Burada da biyolojik mozzarella'sıyla biyolojik Gouda peyniri var. Ama bunlardan almayacağım ben. Bu zaten Rewe'nin sürekli aldığım bir mozzarella'sı vardı. Bu hafta yine ondan alacağım. O 85 cent, tadı da gayet güzel. Tabii görmüşken bir tane yumurta alayım. Yumurtamız çok az. Kontrol edeyim. Evet, bu kırık değilmiş. Bir tane onlu yumurta aldım. Bunun da fiyatı 1,99. Her zaman bundan alıyorum zaten.
Babybel'ler burada 2,69'muş. Biz geçen hafta Aldi'den 1,69'a aldık zannediyorum. Gerçi bunlar daha mı fazla? Aldi'dekiler minik sanki. Bakayım. Evet. Şöyle kocaman bir paket 2,69'muş. O yüzden bir tane alacağım bundan. Sanki Aldi'deki daha küçüktü. Bir de ben buranın şu rendelenmiş parmesanı çok beğenmiştim. Bundan alıyorum bir tane. Bu da 60,99'muş. Sadece bunu şey yapıyorum. Poyraz'ın sabah kahvaltılarının üzerine böyle tuz gibi serpiştiriyorum. Ve yine her zamanki aldığım mozzarella'dan iki tane alacağım. Bu sefer tam yağlıdan alacağım. Hatta üç tane alayım. Genelde kahvaltılarda çünkü bizde bu yeniyor. Bunun da fiyatı 0,85. Kendim için de şu labneden almak istiyorum. Şu otlu olanmış. Bir tane şu otludan alacağım. Yani o maydanoz vardı ya, aldığım maydanoz, o aromalı olan. Bunun da fiyatı 1,69. Bence bu sürülebilir krem peynirler çok güzel. İlk biz Philadelphia alıyorduk ama sanki bunlar Philadelphia'dan biraz daha iyi gibi. İki tane şu yüksek yağlı kuark yoğurtlardan alacağım. Bunlardan. Bunların fiyatı 0,89. Şurada dondurulmuş tatlılar var. Ben bunlardan bir iki tanesini yedim. Çok beğenmedim açıkçası. Bu ara TikTok'ta ve Instagram'da keşfetime şey düşüyor. Önce dondurulmuş, sonra kurutulmuş meyveler çıtır çıtır. Onlardan biliyor musunuz? Alman marketlerinde var mı? Varsa yazar mısınız yorumlara? Ben de onlardan almak istiyorum. Merak ediyorum tadını. Bir de şu Brüksel lahanasından alacağım. Ben bunun aşığıyım. Poyraz pek sevmiyor ama de seviyorum. Bu 2,39'muş. Buzluğumda pek yer yok ama bu bozulacak bir şey değil. Hepsini o yüzden haşlayacağım. Zaten sadece zeytinyağı, sarımsak ve tuzla sosluyorum. Başka hiçbir şey yok. O yüzden bozulacak bir şey değil yani. Şu Becks'ler indirime girmiş 0,79'a. Bunlardan da 6 tane alacağım. Şöyle diğer içecek reyonlarına gidiyorum. Geçen haftalarda çok fazla iced tea içmiştim. Artık iced tea kusacağım yani. 4 şişe falan tek başıma içtim. O yüzden buradan içecek bir şey almayı planlamıyorum. Buraya geçiyorum. Uzun zamandır çok az kahve içiyorum. Kahve konusunda kendimi bayağı bir frenlediğimi fark ettim. Şu Jacobs'un kahvelerini daha önce hiç denememiştim. Bir tane bu sertlik derecesi 6 olandan alacağım. Çok aşırı sert de kahve sevmiyorum artık. Fiyatı bunun 5,49'muş ve bunlar 20 kapsül. Bence o yüzden fiyatı iyiymiş. Bir tane aldım.
Bir tane bu Twix'ten alacağım. Bu arada ben bu tarz çikolataları hiç sevmem. Poyraz böyle şeyleri sever. Ben dümdüz ağır çikolata severim. Gofretsiz. Ama Poyraz çok zayıfladığı için iş yerine bunlardan falan bir şeyler koyuyorum. Yeter ki kalori ihtiyacını doldursun. Fark ettiniz mi videolarda bilmiyorum. Çok ağır şartlarda çalıştığı için ve o sıcaklarda da yemek yiyemediği için çok kilo verdi. Bir 6-7 kilo falan alması lazım şu anda. Biri bana geçenlerde şey yazmıştı. Neden bütün işleri sen yapıyorsun gibi bir şey yazmıştı. Poyraz gerçekten çok ağır şartlarda çalışıyor. Ben biraz daha rahatım, evden çalışıyorum. O yüzden de evin genel temizliği ve yemeği şu an için bende. İkimiz aynı şartlarda çalışırken böyle değildi tabii ki. O genel olarak çoğu zaman temizliği hallederdi. Ben yemek ve bulaşığı hallederdim. Bu arada bir paket makarna alacağız. Makarnalarda indirim yok. Bugün akşam makarna siparişi verdi canım eşim. Şimdi ona bir makarna alayım ama ya çok pahalı ya, şey yapmak istemiyorum. İndirimde olmadığı sürece bu kadar büyük para vermek istemiyorum. Ne yapalım? Şu Rewe'nin kendi markalarından alalım bir tane. Şu zaten küçük küçük makarnalara Poyraz bayılır. Bu 1.29'muş. Hatta bunun burada yumurtalısı var. Aynen, yumurtalı makarnası var. Bunun bir tane bundan alalım. Bu da 1.19'muş. Bir paket alalım. Daha önce market... Aa, o açıkmış. Tüh. Hemen elime aldığım gibi şuradan açtı. Daha önce market makarnası denedim. Hatta şu 79'luklardan denemiştim. Gayet de güzeldi. Orada şöyle sebze ve et suları var. Bir tane buradan et suyu almak istiyorum. Bir çorba yapıp tadına bakacağım. Nasıl olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Daha önce şu tarz şeylerden aldım ama ben bunları hiç beğenmedim. Çorbaya çok tuhaf bir doku verdi. Böyle pütürlü pütürlü beyaz bir şey bıraktı. O yüzden bir tane şu et suyundan alacağım. Deneyeceğim. Hatta ben makarnayı demleme usulü yapıyorum. Bununla yapabilirim. Bir bakayım. Belki onunla ağır olur da tavuk suyu mu alsam? Hemen bir içeriklerine bakıyorum ve ona göre hangisini aldığımı söyleyeceğim. Buradan pek alacağım bir şey yok. Pirincim vesaire şimdilik var. Bu hazır pürelerden de hiç almadım, denemedim. Şurada kırmızı mercimekler falan varmış. Daha benim bitmedi. Bittikçe alıyorum. Zaten iki kişi olduğumuz için de çok gidiyor. Bir kilo aldığım zaman ya da yarım kilo çok uzun süre gidiyor. Asıl benim bulaşık deterjanı ihtiyacım var ama hemen yan taraf Rossmann, oradan alacağım onu. Yani benim aldığım zeytinyağı da şu anda yokmuş. Yemek için sebze falan hiçbir şey almadım ama şu an evde bir nohut var, bir fasulye var. Onları bu hafta yapmayı planlıyorum. Biraz da geçen haftadan fazla fazla et aldım. Bu hafta birkaç gün böyle direkt kavurma, kebap falan gibi şeyler yiyelim istedim.
Uzun zamandır çikolataları çekmiyordum. Buradaki Milka'ların hepsi 1.99'a düşmüş. Bir de Ritter Sports'lar 1.99'a düşmüş herhalde. Çünkü normalde bu fiyatta değiller. Diğer içinde bütün fındıklı olanlar da 2.29'a düşmüş. Tony's'ler hiç düşmüyor. Bence gelmiş geçmiş en güzel çikolata net Tony's. Şu aşağıda zaten marketin kendi markalarını görüyoruz. 1.99, 1.29 ve 0.99. İçinde bütün fındıklar olanlar genelde 1.29, 1.39 civarı oluyor. Parça fındıklar olan ya da sütlüler 99 sent oluyor. Merci çikolatalar da şöyle 1.99'a indirimde ama bunların gramajları çok yüksek değil. 112 grammış mesela 1.99 olan. Yani yukarıda aynı fiyatı Ritter Sports'lar var. Bence Ritter Sports bayağı güzel bir çikolata Merci'lere göre. O 100 gramı 1.99'muş ki her zaman da düşmüyor. Merci'ler genelde hep düşüyor. Şu Tofifeler indirime girmiş 1.11'e. Normalde bunlar da 1,5 civarı. Şu çok popülerdi ya. Biz çocukken Almanya'dan biri geldiği zaman bu çikolatayı getirirdi. Ben pek sevmem bunu bu arada. Çok sanki içinde margarin varmış gibi böyle tuhaf bir yağ var. Şöyle yine hızlıca geçiyorum. Bunlar da şekerlemeler. Hepsi indirimde. Hep indirimde bunlar. Lindt'in çikolataları. Ben aslında bir denemek istediğim bir şey var ama şu an denemek istemiyorum. Sonra bu hafta zaten bayağı yedim. Biraz ara vereyim yemeğe. Şunu denemeyi çok istiyorum. Bu %99 kakaoymuş. Yani bu da şey demek oluyor. Besin değerlerine baktığımız zaman biraz daha iyi. Bir de şu biberliği denemek istiyorum. Bu tuhaf bir tat bence. Kesin hani bir denenecek bir şey. Sürekli alınıp yenilecek bir şey kesinlikle olduğunu düşünmüyorum. Ama %99 kakao güzel de olabilir. Çünkü biz Alman atıştırmalıkları videomuzda %40 ya da %50 kakaolu olanını denemiştik. İnanılmaz güzeldi o. Rewe'den çıktım. Hızlıca Rossmann'da bir dolanacağım. Ama elimdekiler ağır. O yüzden bir araba alıyorum. Hiç yumuşatıcım yok. Daha önce Vernel'de kullandım. Lenor'da kullandım. Bu seferlik bir Domol kullanmak istiyorum. Şu morundan. Allah. Değil mi? Neye atsam bugün paketi açık çıktı ya. Tüh. Şöyle paket açılmamış bir tane Domol'dan aldım, mordan. Her zamanki şu Fairy'imden alacağım. Bunun fiyatı 1.65. Bence en iyi yağı bu Fairy çözüyor. Yoksa bizim ev sahibimiz ilk geldiğimizde eve zaten koymuştu bir deterjan. Şu Domol'lardan koymuştu. Bence onlar hiç şey yapmıyor. Hatta ben şöyle yapacağım. Bu 1.65. Aşağıda bunun büyüğünü gördüm ben. Bayağı gramaj olarak fazla. 2.22'ye bunu alacağım.
Şu mendillerimden yine almak istiyorum. Ama acaba bunların arasındaki fark ne? Şu 1.29'muş. Bunlar 0.99. Bu daha çok tuvalet yüzeyleri için. Aynen. Ben bir tane bundan alayım tabii bu. Bir tane bundan alıyorum. Bir tane de her zamanki sarımdan alayım. Çok az evde bir sarıdan kaldı. Yani herhalde bir 20 tane falan anca vardır içinde paketin. Bir tane de şeyi arıyorum. Fırın temizleyici. Bakalım bulursam fırın temizleyiciden alacağım. Ve buldum. Şu Domol'un fırın temizleyicisinden bir tane alacağım. Bunun fiyatı 1.79'muş. Fırının içerisindeki pislikleri asla çıkaramıyorum. Bu arada ben Türkiye'de fırını hiç temizlemezdim. Sağ olsun annem ve kayınvalidem hiç bana bırakmazdı o işi. O yüzden fırın temizlemeyi de doğru düzgün bilmiyorum. Ondan olabilir. Uf, üstten bir sileyim falan dedim ama geçenlerde biber közledim ve bütün suyu akmış. İçinde çok kötü kurumuş. O beni çok rahatsız etti. Onu temizlemem lazım. Bir de benim mikrofiber bezim hiç yok. Bir tane bez alacağım. Şunlardan alsam. Bakalım. Bu ıslak galiba. Evet, bu ıslak mendil gibi. Direkt bez almam lazım benim. Şunlar iyi mi? Şu hav bırakacak gibi duruyor. Şu sanki iyi, 2.29. Bunun fiyatı 2.29'muş. Bir tane bundan alacağım. Fırını falan bununla temizlerim. Tezgahın üstünde kullandığım bezi tezgah dışında bir yere kullanamıyorum ben. Siz onlardan mısınız? Bir de havlu kağıdımız hiç yok. Bir tane yine şu havlu kağıttan alacağım. 1.19 olandan. İkili bu. Çok az yer kaplıyor. Evim de küçük olduğu için çok rahat ediyorum. Zaten Rossmann'da çok yakın. Bittikçe alabiliyorum. Buralardan bir şeye ihtiyacım yok. Yani normalde Rossmann'a girene kadar bu kadar şeye ihtiyacım olduğunu bilmiyordum. Sadece bulaşık deterjanı alacaktım. Ama girince insanın aklına geliyor böyle şeyler. Bir de kendime deodorant almam gerekiyor. Daha önce de kullandığım bir şey olduğu için şu Nivea'nın Black and White'ından alacağım. Bu da 2.95'miş. Şu an bunda herhalde indirim yok. Başka bir şeyde indirim var mı diye baktım. Aslında indirimli olanlar var ama daha önce kullandığım markalar değil. Mesela bunları falan hiç bilmiyorum. O yüzden ben yine bu Nivea'nın Black and White'ını alacağım. Bence şimdilik Rossmann alışverişimiz de yeter. Buradan da çıkalım. Burası Rossmann alışverişim, toplam 13 euro tuttu. Burası da Rewe alışverişimiz, toplam 37 euro tuttu. Haftanın ikinci Rewe'sine geldim. Ekmek ve zeytinyağı alacağım aslında sadece ama şöyle ufaktan da bir bakayım. Aa, benim her zaman aldığım ekmek 79'a düşmüş. Hemen bir tane alıyorum bundan. Bu arada ekmek bayat değil yani, yanlış anlaşılmasın. Dokundum, hatta sıcak, yeni çıkmış. Muhtemelen bu saatlerde, şu an öğlen saatleri. Taze ekmek çok satılmadığı için indirim yapmış olabilirler.
Benim gibi aromalı zeytinyağı sevenlere bu belki bininci baskım ama bu zeytinyağını kesinlikle öneriyorum. Fiyatı 6,99 yarım litre. Ama gerçekten bu İzmir'de, işte ne bileyim Çanakkale'de, Hatay'da falan yediğimiz böyle aşırı aromalı zeytinyağlar vardır ya. Onlardan. Bu arada ay netlemedi ama şöyle yapayım. Yani normalde bu zeytinyağlar bildiğim kadarıyla normalde soğuk yemeklere, yani yemek piştikten sonra üzerine ya da salatalara kullanılıyor galiba. Yanma derecesi biraz daha düşük diye biliyorum. Emin değilim ama yazın lütfen siz de. Ama ben her şeye bunu kullanıyorum. Hatta patates kızartması hariç her şeye diyeyim. Yani biberi, patlıcanı falan da ben bu zeytinyağda kızartıyorum. Lidl'a geldim. Hemen bir market arabası alarak başlıyorum. Aslında çok alacağım bir şey yok. Birazcık gezmek için geldim. Biraz da ufak tefek alışveriş yapacağım. Bal kabağı indirime girmiş 1,99'a. Poyraz sevmiyormuş. Ben de tek başıma oturup da bunu yemem. O yüzden almayacağım. Aslında bir patates almam lazım. Şurada 2 kiloluk patates 1,69'a düşmüş. Şundan bir tane alalım. Lidl'ın hazır hazır yemekleri, sushi box'ları. Mesela şöyle bir kutu 3,19'muş. Şunlar 2,99 şuradakiler. Bu nigirili olan sushi tabakları 4,49. Şöyle çok büyük olanlar var. Bunlar da 6,5. Ben bunları yedim daha önce. Kötü değil ama Rewe'nin kendi içinde biraz daha güzel bir stand var. Biraz daha pahalı. Onlar inanılmaz güzel bence. Şöyle kırmızı meyveler gördüm. Bu ara birazcık canım istedi. Ben şunu alacağım. Bu böğürtlendi değil mi? Bunların adlarını, kırmızı meyvelerin adlarını hep karıştırıyorum. Bunun fiyatı 1,99'muş. İçinde çok az var zaten. Hemen böyle tek bir oturuşta yerim bunu. Akşam yeriz yani Poyraz'la. Bir de muz almak istiyorum ama göremedim muzu. Şurada nektarlar var. Paketi 1,99. Bu da çok iyiymiş aslında. Ama onu almayacağım. Muz biraz daha rahat oluyor. Poyraz işe de götürüyor. Çok şanslıyım. Normalde bu paketlerden asla bulamıyordum. Bugün de çok içimden geçirmiştim. Umarım bulurum diye. Şöyle üstten bir içine bakacağım. Bir tanesini alacağım. Bunlar 3 euro. Eve gidince de açarım. İçinden ne çıktığını gösteririm. Pakete şöyle üstten bir baktım. İçinde biraz patates var. O yüzden şu aldığım patatesi yerine bırakacağım. Ay ne kadar şanslıyım ya. Çok mutlu oldum. Hatta belki bir tane daha paket alabilirim. Karar verirsem evde gösteririm zaten onu size. Şu patatesi yerine bırakıyorum. Bu arada içinde şöyle bir baktım. Zannediyorum hani her şeye çok detaylı bakmadım. Üstten bir baktım. Pırasa, kıvırcık ve patates var sanki.
Bir de şöyle muz gördüm. Burada 5-6'lı bakalım. Herhalde 6'lı 7'li falan şöyle bir muz aldım. Bu 1 kilo gelecek gibi duruyor. Hala iyiyim paketinde. Bir tane kıvırcık gibi bir şey gördüğüm için yeşillik almayacağım. Zaten Rewe'den maydanoz almıştım. Taze soğan almıştım. Bu arada sanırım bu pakette salatalık da mı var ya? Yok, salatalık yokmuş. Yeşil biber de görmüşken alacağım. Çünkü bu tarz biber bulmak çok zor oluyor. Bununla da menemen yapıyorum. Dolabımda yer olmazsa bunu direkt kızartır bir kahvaltılık kaba koyarım. Menemen yapacağım zaman kullanırım. Burada direkt böyle bir domates reyonu var. Bir sürü çeşit çeşit domates var. Bence domatesimiz az değil. Fiyatlar bu arada Lidl'da bence çok uygun. Her şeyde çok uygun. Domates de öyle. Bu küçük atıştırmalık salatalıklardan bir tane alacağım. Bunun fiyatı da 1.59'muş. Evde küçük salatalığımız hiç yok. Büyük salatalıkların da kış geldi diye mi bilmiyorum, biraz tadı yok gibi geldi bana. Burada yeşil fasulye varmış. Yarım kilosu 3 euro. Ben bunu dondurulmuş almayı tercih ediyorum. Biraz daha rahat oluyor pişirmesi. Şurada koca bir somon gördüm. Kilosu 18.99'muş. Bir paketi de 1 kilo 80 gram. Bir tanesi 1 kilo 278 gram bir tanesiymiş. Bayağı büyük. Porsiyonu, buzluğun büyük olsa mesela bunu alıp porsiyonlayıp koymak çok mantıklı. Bir de ya inanılmaz güzel ya. Deniz ürünleri o kadar güzel ki. Şurada karidesler, kalamarlar falan var. Şurada bir ahtapot gördüm. Çok lezzetli duruyor. 6,5. Geçen haftadan da çok et aldık. Buzluk dolu. Bir de ben deniz ürünlerini biraz daha kış gelince yemeyi seviyorum aslında. O yüzden havalar biraz daha soğusun. Güzel bir balık sofrası yaparız yine. Muhtemelen öğlen saatleri olduğu için burası nasıl dolu anlatamam. Şöyle indirim reyonlarında, yani yeni gelen aktüel ürünlerde çocuk botları var. 8.99. Erkek boxerları var. Boxerlar ne kadarmış? 3 tanesi 8.99. Aslında bunun fiyatı iyi. Geçenlerde TK Maxx'te baktık. Erkek iç çamaşırları çok lüks markalar diyebilirim. Çok uygundu. Bu arada Rossmann ya da DM'ye uğrayıp şey alacağım. Bir oda kokusu alacağım. Çünkü mutfak küçük, artık kış geliyor. Yemek yaptıkça evin içi inanılmaz kokuyor. Cam açsam da o koku çıkmıyor. Şurada gördüm ama bu spreylilerden almak istemiyorum. Çubuklu oda kokularından almak istiyorum. Ya da fişe takılan bir şey de olabilir. Bunların fiyatları bu şekilde, yavaş yavaş göstereyim. Neredeyse her zaman aynı ürünler var burada. Çok cezbetmiyor. Şu Pril sadece iyiymiş. Çok büyük. Fiyatı da iyiymiş bunun. Şurada deterjanlar var. Bunlar yağ sökücü ama ya Türkiye'deki gibi kimyasal oranları yüksek değil yağ ve kireç sökücü. Şundan bende var.
Ya Türkiye'de yağ sökücüyü sıkıyorsun, 2 dakika sonra oradan şapır şapır yağlar akıyor. Bunu bayağı böyle telle falan olmak lazım. Aynı şekilde Domestoslar da öyle, içlerinde yeterli o çamaşır suyu etkisi yok maalesef. Buradaki indirim reyonlarında aslında çok anladığım bir şey değil yani. Bu viskilerdeki indirimleri pek anlayamıyorum. Martini'yi zaten hiç anlamadım. Burada fiyatı da yazmıyor. Heinz'ın ketçap ve mayonezleri indirimde. Bunlar 3,5'a düşmüş. Aslında çok çok indirimli. Benim ketçapım hala bitmedi. Mayonezim yok ama almak istemiyorum. Çünkü alınca yeniyor yani ve çok gereksiz, sağlıksız bir şey yani. Çok aşırı yağlı. O yüzden onu almayacağım. Ama şimdi bu kadar buna sağlıksız dedikten sonra bir viski almayı düşünüyorum. Captain Morgan 13,99. Diğeri de 9,99'muş ama sanırım Captain Morgan 1 litre, diğeri 0,70. Ben bir tane Captain Morgan alacağım. Bunu bu arada hiç daha önce denememiştik. Hem denemiş oluruz. Bayağı büyük bir paket. Yani 1 litrelik içki burada çok gördüğümüz bir şey değil. Genelde hep 0,70. Bu hafta Lidl'da Kore ve galiba Asya diyeyim. Kore ve Japon mutfağı ağırlıklı bir alışveriş alanı var. Buradan konjak noodle alacağım. Bunu bu arada ilk defa denemiştim. Bilenler biliyor. Ve bu bayağı ucuz. 1,49, ben Rewe'de bunu 3,5'a almıştım. O yüzden bundan 3 paket alacağım. Bundan çok güzel bir düşük kalorili makarna tarifi yapmıştım. Bir önceki videoları izlerseniz görürsünüz mutlaka. Soya sosları falan 1 euroya düşmüş. Acayip iyi. Başka şurada sushi pirinçleri var. Yanında normal noodle'lar var 0,99'a. Pirinç krakerleri var aşağıda. Şu zencefil turşusu ve bu da galiba 1,99, tam göremedim ama çok uygun fiyatta ama ben hiç sevmiyorum bunu. Bir de ramen noodle'ları var burada da. Onlar da 1,29. Aşırı iyi fiyatları ya diğer marketlere göre. Burada bir tane karides çipsi var. Aslında ben bunu denemedim. Merak da ediyorum. Ama almayacağım bunu şimdilik. Hem çok paket de büyük. O kadar büyük bir torba getirmedim. Taşıyamam büyük ihtimalle. Buralarda neler var bakalım. Yine atıştırmalıklar, cipsler, jelibonlar vesaire. Şurada Milka'nın değişik bir şeyi var. 1,99 mu? Yok, değilmiş. Milka 1,99, evet, yukarıda yazıyor fiyatı. Sonra Duplo var. Bence Duplo inanılmaz güzel bir şey bu arada. 4,89'muş. Şurada 1 euro alanı var. 1 euroya bir sürü şey var. Şöyle çırpıcılar var. Mandal var. Poşet mandalları. Şu neymiş? Şurada bir şey gördüm. Bu kesme tahtası gibi duruyor ama evet, küçük kesme tahtası, plastik. Buz kapları ya da dondurma ya da şey Ne denir buna? Çikolata için kalıplar. Şurada bir tane rende gördüm. Bu rende benim işime yarar. Ben alacağım. Aslında rendeden de çok korkarım ama ihtiyacım var. Bir tane alayım. Çok güzel iş görür plastik bir servis arabası. Bence bayağı güzel duruyor tasarımı. Fiyatı da 22,99'muş. Belki de plastik değildir, bilmiyorum. Bakmadım da aslında materyaline. 22,99 çok ucuz değilmiş. Belki plastik olmayabilir bu. Metal de olabilir. Buralarda da yorganlar morganlar tabii. Artık kış geldi. Üstümüzdeki ceketten anlarsınız. Dün gündüz dışarı çıktım, 12 dereceydi, öyle söyleyeyim size. Muhtemelen şu an İzmir hala yanıyordur. Bu kadar şey aldım. Aslında yeter yani. Daha bir şeye de ihtiyacım yok. Direkt çıkalım. Rossmann'a girdim. Bir tane şöyle göstereceğim şimdi size. Poyraz'da böyle bir kart aldım. Bu 4,99 ya da 3,99'du, bakamadım orada. Bir tane de oda kokusu alacağım. Bu oda kokusunu da şundan almayı düşünüyorum. Fiyatı da 4,99'muş, 4,49'muş. Bir alalım, deneyelim bakalım. Burası Rossmann alışverişim. Toplam 9 euro tuttu. Burası da Lidl alışverişim. Toplam 31 euro tuttu. Bir de şu paketi açacağım. Bakalım paketin içinden neler çıkacak. 3 euroluk paket. Paketimin içinden bunlar çıktı. 2 kiloya yakın patates, 2 tane pırasa ve bir paket marul. Aslında başkalarının paketini görüyorum. İnanılmaz fazla şey çıkıyor ama neden bana böyle oldu bilmiyorum. Yani paketin içeriği gerçekten 3 eurolukmuş. Öyle bu arada bozulmaya yakın falan değil. Hiç patateslere baktım, zillenme falan yok. Gayet iyi durumda. Yeşillik de öyle. Yapacak bir şey yok. Kısmet. Bu haftalık market alışverişimizin sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam etmek istiyorsanız, başka bir video fikriniz varsa lütfen yazın. Bu hafta da yine bütçenin çok üstünde davranmışız. Haftaya bir challenge yapıyorum. Çok düşük bir bütçeyle neler alıyoruz ona bakacağız.